Yeni bir canlı yayın açtım. Allah anlamadım. Evet. Herkes orada bekliyor herhalde. Allah Allah. Bunu sileyim bari. Arkadaşlar buraya gelin ya. Öbür taraf değil de nasıl duyuracağız? Evet. Geldiniz mi? Niye böyle bir sorun oldu bilmiyorum inanın. Heh. Merhaba, selam. Hala orada bekleyenler var ama neyse. Umarım 12 kullanıcı orada bekliyor diyorum. Herkese merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün siyaseten CHP'de yerel seçim adaylarının belirlendiği gün, kritik bir gün. Diğer yanıyla yani CHP Genel Merkezi'nde sıcak saatler yaşanıyor. Diğer yanıyla da İYİ Parti'de çalkantılar devam ediyor. İstifalar var. Önemli isimler istifa etti. Biraz onlara bakacağız elbette. Bugün bir milletvekili... Evet. Geldim. Umarım gitmez. Ama galiba bu sefer de herkes gitmiş. Vallahi ne yapayım, yapacak bir şey yok yani. Bir internet sorunu yaşandı ama neyse. Oldu zannediyorum, evet Ege Bey. Zannediyorum oldu. Evet, başlayalım. Bugün CHP Parti Meclisi toplantısı var biliyorsunuz. Bugün CHP'de 253, özür dilerim, 235 adayın açıklanması bekleniyor. Özellikle Ankara, İstanbul, Bursa ve Balıkesir adaylarının açıklanması, duyurulması bekleniyor. Hatta bilgi notu da geldi. Hatta bakayım hemen. CHP'den mesaj geldi. Evet, bugün saat 8'de. Tam 8'de Deniz Yücel, CHP sözcüsü açıklama yapacakmış. Basın toplantısı. Basın toplantısından da artık bilmiyorum ne çıkar ne çıkmaz ama bugün bütün işte muhabirler özellikle Bursa, İstanbul ve Ankara isimlerinin parti meclisinde hani onay alıp açıklanacağını söyledi. Peki kimlerin adı konuşuluyor? Tabii İstanbul ve Ankara'yı biliyoruz. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ismi zaten deklare de edilmişti bildiğiniz gibi. Balıkesir kesin olarak Balıkesir'in de açıklanması bekleniyor. Balıkesir'de Ahmet Akın isminin ön planda olduğunu görüyoruz. Ahmet Akın zaten Balıkesir'de, Balıkesirli ve Orada da daha önce de belediye başkanı olmak istiyordu ama işte İYİ Partili bir isme verilmişti 2019 yerel seçimlerinde. Kendisi de en son eğer bu Millet İttifakı kazansaydı Enerji Bakanı olacaktı. Yeraltı politikalarından sorumlu genel başkan yardımcılığını yürüttü. Bursa'da Mustafa Bozbey ismi öne çıkıyor. Dediğimiz gibi saat 20 gibi, tam 20, yani CHP'den gelen mesaj bu yönde. Tam 20'de 8'de bu kesinleşen adayların PM'den aldıkları hani güven oyu ya da destekinde artık kamuoyuyla duyurulması bekleniyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, CHP'deki bugün beklenen gelişme bu. İYİ Parti'de istifalar var. Ece Güner istifa etti. Kendisi hem İstanbul Milletvekili İYİ Parti'nin hem de Genel Başkan Yardımcısı görevini üstleniyordu. İYİ Parti'de bir İstanbul depremi yaşandığı aşikar. Biliyorsunuz İstanbul İBB Grup Başkan Vekili İYİ Parti'nin işte CHP ile işbirliğinin devam etmesi gerektiğini söylemişti, hatırlayacaksınız. Ve bu nedenle Akşener istifasını istemiş ve kendisi de istifa etti. Yani İBB Grup Başkan Vekilliği görevinden istifa etti İbrahim Özkan. Ama dün de yayında söylediğim gibi şöyle ilginç bir durum oldu. Adeta İBB'nin İYİ Parti'deki kanadı genel merkeze kafa tutuyor. Ve yeni bir seçim yapıldı. Yine istifa ettirilmiş olan İbrahim Özkan yeniden grup başkan vekili seçildi. İşte partilerin içinde buna tepki gösterenler oldu. Hakikaten aslında etik şey olarak baktığınızda eğer bir kurum öyle karar almışsa hür, müstakil, bağımsız, hani buna itiraz etmenin de pek bir anlamı herhalde yok. Ama bu aralar İYİ Parti'de Yüksek Disiplin Kurulu çok hızlı çalışıyor. Öyle dişliler çalışıyor, içeride harıl harıl bir çalışma var. Çünkü sürekli birilerini Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk ediyorlar. İBB Grup Başkan Vekilini bir kez daha genel merkeze rağmen grup başkanı yapan 7 meclis üyesi de kesin ihraç talebiyle İYİ Parti Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmişti. Ece Güner'in istifası biraz daha ne diyelim, daha çalkantılı değildi. Hani affımı istiyorum diyerek çekildi. GİK kararına saygı duymadığını, yani İYİ Parti'nin ayrı ayrı girme kararına saygı duymadığını belirtti. Ya saygı duyduğunu da ama katılmadığını belirtti. Hani çok net biz aday çıkarırsak AKP kazanır diyorlar. Bu istifa edenlerin ortak görüşü biraz bu. Ve bu nedenle istifaların ardı arkası kesilmiyor İYİ Parti'de. Çok sancılı bir süreç yaşandığı aşikar. İYİ Parti'de bir kanat işbirliğinin devam etmesini öneriyor. Bunu GİK kararına rağmen sürdürenlerin istifası isteniyor. Ya da işte kendisi istifa ediyor ya da kesin ihraç disiplin kuruluna falan sevk ediliyorlar. Ece Güner İstanbul sadece İstanbul değildir diyerek İstanbul'un önemine vurgu yapıyor ve İstanbul'da oyları bölersek AK Parti'nin adayı kazanacaktır diyor. Kendisi bu konuyu gerekçe göstererek ayrıldı. Ahmet Zeki Üçok, eski bir askeri savcı kendisi, İYİ Parti'ye katılmıştı ve orada da Genel Başkan Yardımcısı ve Hukuk Adalet Politikaları Başkanı görevini yürütüyordu. Ama en son GİK kararı sonrası bir takım haritalar ortaya koymuş, simülasyonlar ortaya koymuştu. Ve işte birlikte kazanırsak, birlikte girersek ne olur, ayrı girersek ne olur? Yani özetle Ahmet Zeki Üçok da CHP ile işbirliği yaparak yerel seçime girmeyi savunan bir isimdi. Açık ve net. Ve İYİ Parti Genel Sekreteri Ayfer Yılmaz askeri hakim Ahmet Zeki Üçok'u arıyor ve genel başkanımız sizi görevden aldı diyor. Ve böylelikle de hatta kendisi de bir süre demeç vermiş ve hani bilmiyorum görevden alındı mı bilmiyorum, kulağıma böyle bir şey geldi vesaire. En son Ahmet Zeki Üçok bu durum karşısında da şunu diyor. Ben İYİ Parti mensubuyum. Partimizin önümüzdeki seçimlerde en iyi şekilde oy alması için çalışacağız. Genel Başkan Yardımcısı olayım, milletvekili olayım diye bu partide yer almış birisi değilim diyor. Yani görevden alınmasına ilişkin bunu söylüyor. Bu çalkantılı süreci partimizin atlatacağını söylüyorum diyor. Ben partimdeyim. Beni kovmadıkları sürece ayrılma niyetim de yok. Partiye giren de Sayın Akşener'in fikirlerini çok beğenirdim. Takdir ederdim. Bu şekilde devam etmesini isterim. Yanında olduğumu ifade ederim diyor. Şimdilik Ahmet Zeki Üçok sadece genel başkanlık yardımcılığı görevinden alındı. Hani bunu da belirtmiş olalım. Şöyle hızlı hızlı geçelim istiyorum ama benim bütün sayfalarım ve notlarım gitmiş sanki. Geri geliyor. Evet. İYİ Parti ve CHP arasındaki bu gerilim mi diyelim, bu ayrı ayrı seçime girme kararı İstanbul'da ayrı bir gerilim yaşandı. Bakın şöyle takvimi bir yıl önceye saralım. Bir yıl önce tam da bugünlerde Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak cezası gelmişti, hatırlayacaksınız. 2 yıl işte 3 ay yanılmıyorsam siyasi yasağı da içinde barındıran bir ahmak davası üzerinden bir ceza gelmişti. Ve bu ceza geldikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'daydı. Meral Akşener hemen Ankara'dan yola çıkarak Ekrem İmamoğlu'nun yanına gelmişti. Duygusal anlar, sarılma, hadi o meşhur sarılma fotoğrafı var ya, Akşener ve Ekrem İmamoğlu o sarılma görüntüsünü, o kareyi o günlerde vermişlerdi. İşte siyaset, hayat, dün neredesiniz, bugün neredesiniz? Şu anda da İYİ Parti hani abla kardeş hukuku barındıran bu iki isim şimdi artık rekabete soyunmuş görünüyor. Ekrem İmamoğlu'nun işte sıklıkla vurguladığı işte Akşener'le konuşuruz, kazanırız vesairelerin hiçbir faydası olmadı. CHP Genel Başkanı'nın da Özgür Özel'in de işte Meral ablamla aşarız, hallederiz, çözeriz hiçbir anlamı olmadı. Ablamla kazanırız formülü Meral abla formülü işe yaramadı İYİ Parti ve CHP arasında ama Ekrem İmamoğlu'nun hani bir süredir CHP'de bir genel başkan tam o profil oturmadı, oturdu vesaire diyorduk ya. İYİ Parti Genel Merkez Kurumsal İlişkiler Başkan Yardımcısı Metin Koca dedi ki seni başkan seçtirmeyeceğiz dedi Ekrem İmamoğlu için. Şimdi savaş başlamış görünüyor. Kılıçlar çekildi. İYİ Parti Ekrem İmamoğlu'na nasıl muhalefet yapacaklar? Tamam, başka aday çıkacak ama sert bir muhalefet mi geliyor? Seni başkan yaptırmayacağız diyor. Hani Selahattin Demirtaş Erdoğan için bunu söylüyordu. Ve ilginç bir tweet attı. CHP'nin eş genel başkanı İBB meclis üyeleri üzerinden operasyon çekiyor diyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun CHP genel merkezinde ağırlığı bilinir. Yani kurultaydan bu yana işte pek çok MYK'da, PM'de Ekrem İmamoğlu'na yakın isimler bulunuyor. Hani diyorduk Özgür Özel'in de hakeza genel başkan seçilmesinde Ekrem İmamoğlu'nun payının büyük olduğunu biliyorduk. Ama İbrahim Özkan'ın İstanbul'da istifa etmesi, tekrar seçilmesi bir İmamoğlu'nun İYİ Parti'ye bir operasyonu olarak yorumlanmış. Yani önemli bir isim. Genel Merkez Kurumsal İlişkiler Başkan Yardımcısı diyor ki seni başkan seçtirmeyeceğiz. 31 Mart'ta olacak sayın eş başkan diyor. Operasyonun büyüğü 31 Mart'ta olacak. Yani operasyonu biz sana yapacağız diyor. Böyle bir açıklaması oldu. Enteresan bir açıklama. Hatırlayın en son İYİ Parti grup toplantısında da Akşener demişti ki büyük şehirlerde ulaşım sorunu olmadığını söyleyemeyiz diyerek böyle bir enteresan bir yaklaşım sunmuştu. Şimdi bugün mecliste bir tören vardı. Hasan Bitmez, Saadet Partili vekil, biliyorsunuz 2 gün önce kürsüde tam da AKP iktidarının İsrail politikalarını eleştirirken hatta orada bir şey var, böyle bir pankart yaptırmış. Katil İsrail, işbirlikçi AKP yazıyor. Tam da o pankart kürsüde kendisi de eleştirileri sunuyor ve hayatını kaybediyor. İşte kalp krizi geçiriyor, geriye doğru düşüyor. Durumu zaten çok ciddiydi. Hastaneye kaldırılmıştı. 2 gün sonra da hani hayat mücadelesini veremedi ve hayatını kaybetti. Hasan Bitmez'e Allah'tan rahmet diliyoruz elbette. Son sözleri AKP'yi İsrail politikaları, İsrail'in Filistin'de yapmış olduğu katliama ilişkin sahte politikalar üretmekle suçlamakla oldu. İşbirlikçisiniz diyordu. Starbucks'ta kahveleri döküyorsunuz ama gemileriniz İsrail'e çalışmaya devam ediyor. O gemilerin arka planında kim var? İşte Erdoğan'ın oğlunun, Burak Erdoğan'ın olduğu iddia ediliyor. Öte yandan yine Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'ın ortağı olduğu gemilerin Hayfa Limanı'na, İsrail'e mal götürdüğü Saadet Partisi bu konuda çok iyi muhalefet yaptı. Yani İsrail'in katliam bu 2 aydır hakikaten hiç seçmeden böyle rotasını çizdi ve devam etti aslında. Ve dediler ki ya Gazze'yi bombalayan uçaklar, o pilotlar, İsrailli pilotlar Konya Anajet üstünde eğitildiler. Oraya çelik ithal ediyorsunuz. Oraya inşaat malzemesi gemilerle gönderiyorsunuz. Vesaire vesaire. Ya da işte o Gazze, Filistin'i açık hava hapishanesi haline getiren o duvarları örecek inşaat malzemesi yolluyorsunuz. Silaha dönüşecek içerikler, malzemeler yolluyorsunuz diye. Hakikaten çok, ben bilmiyorum, Türk siyasi tarihine de geçmiş bir ölüm. Hem meclis kürsüsünde hem işte bu sözleri söyledikten sonra gerçekleşti. Bugün geniş katılımlı tüm partilerin bulunduğu, genel başkanların bulunduğu, işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun da katıldığı bir resmi bir tören gerçekleşti. Bildiğiniz gibi işte yakınları, ailesi vesairesi katıldı. Milletvekilinin. Tabii milletvekilinin tam da o sözleri söylerken meclis tutanaklarına geçen, dün de bahsetmiştik ya, işte Allah'ın gazabı böyle olur. Adam bayılınca AKP sıralarından işte Allah'ın gazabı böyle olur diye sesler yükselmiş. Nitekim bu uydurma değil, bu meclis tutanaklarında geçiyor. İşte Özlem Zengin sonra bunu açıklamaya çalışıyor ya, işte arkalarda olanlar duymadı vesaire. Sonra bir milletvekili çıktı, dedi ki o ses Özlem Zengin'e aitti. Yani Allah'ın gazabı böyle olur diyen kişinin Özlem Zengin olduğu söylendi vesaire. Bunlar tabii biraz ya yine mi ya? Allah'ım ne olur. Arkadaşlar internette bir sorun var mı? Ne olur yok deyin. Please. Bugünü bir tamamlasaydık. Var mı yok mu? Bir yazar mısınız? Bu arada Saadet Partisi'nden tabii hayatın gerçeği, Allah rahmet eylesin diyoruz ama artık bir kişi eksildi. Şimdi İYİ Parti'den de bir kişi eksildi. Tamam, teşekkürler. İYİ Parti 42 milletvekiline düşmüştü sandalye sayısında. Şimdi de 41'e düştü. Ece Güner istifasıyla birlikte 41'e düştü. Ama Ece Güner hani ben İYİ Parti aleyhine bir laf etmeyeceğim, bir şey söylemeyeceğim diyor. Ama şöyle bir ayrıntı var. Saadet Partisi grup kurma özelliğini kaybediyor. Yani 20 milletvekiliyle grup kurabiliyordu, biliniyordu biliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi pek çok komisyonlardan grupta düşebiliyor. Ya da işte pek çok komisyonlara üye vermişlerdi vesaire. Dolayısıyla Saadet Gelecek grubunu temsil eden Başkanlık divanı üyeliği de hatta düşüyor. Yani bakalım bir kişi dışarıdan destek getirir mi? CHP ya da DEVA'dan grup kurabilmeleri adına hani bilemiyoruz tabii. En nihayetinde bu 20 ismin, biri rahmete kavuştu da hakkın rahmetine, ama işte ne diyelim 19 ismin zaten meclise girmesi CHP sayesinde olmuştu. Ama dediğimiz gibi bu grup kurma hakkını kaybeden Saadet Geleceğe şimdi kim destek olacak? Yeter sayısı sağlanamıyor çünkü 20 eksi 1'e düşmüş oldu böylelikle. İç düzeye göre mecliste grup kurmanın şartları belli. Fırat ne demiş? Başka bir partiden gelir ve grup kalır. Burada ölüm var. Aynen. Bence de Fırat Yeşilçınar aramıza <laughs> katıldı bu arada. Bence de yani bir ölüm olduğu için muhtemelen bir bağımsız biri gelebilir. Ya DEVA'dan bir isim, hani sembolik de olsa o 20 tamamlanır. CHP'den de yapılabilir diye düşünüyorum. Ama teknik olarak 20 eksi 1'e düşmüş oldu. Hani bunu da bir söylemiş olalım. Bakalım. CHP'den bahsettik, İYİ Parti'den bahsettik. Bugün aslında size farklı şeylerden de bahsedeceğim. Mesela Erzincan İliç'te Anagold madenciliğin 3 kat arttırımı, işte madencilik faaliyeti 3 kat arttırımı talebi vardı. Geçtiğimiz yıl bir o siyanür zehirli o havuz patlamıştı ve Fırat Nehri'ne, işte oradan sularımıza, toprağımıza, bölgeye, hatta tüm Türkiye'yi etkilediği konuşulmuştu biliyorsunuz. Bugün bu konuya ilişkin önemli bir haber var. Ondan bahsedeceğim ama tam da hani bu şey meselesi. Oo Fırat Bey, yayına gel diyorum sana. Aşk olsun ya. Arkadaşlar Fırat'la yarın bir yayın yapalım mı? Hadi buradan. <laughs> Yarın Fırat'la bir yayın yapalım mı arkadaşlar? Hadi buradan bir yazın. Fırat Yeşilçınar'la yarın bir belki şöyle bize bir StreamYard da açar da kurar da şöyle görüntüleri falan da koyarız. Böyle kuru kuru yapmayız. Ya hani dur şimdi en son Hasan Bitmez de diyordu ki ya Starbucks'ta kahve döküyorsunuz. Ya arkadaş, Starbucks şubesine Adana'da pompalı saldırı oluyor. Pompalı tüfekle ateş açıldı. 1988 doğumlu bu şahıs işte yakalanmış, tutuklanmış falan. Ya bu işin iyice cılkı çıktı. İsrail'e durdurmak adına yapıldığı söylenen bu Starbucks baskınlarının yaşam tarzına müdahalenin ötesinde insanlara korku salmak, terörize etmek ortamları dışında hiçbir anlamı yok. Hiçbir gram faydası yok. Orada çocuklar ölmeye devam ediyor, sivil insanları başına bombalar yağmaya devam ediyor. Yani bu riyakarlığı ortaya koymak lazım. Yani bunlar Çinli diye Uygurluları dövmüştü biliyorsunuz bizim birileri. Yani ay internet gidip geliyor. Allah'ım ne olur gitmesin sanki.
Yani Gazze boykotu diye saçma bir şey türedi. Durmadan Starbucks'lara gidiyorlar ve orada oturan insanları tehdit ediyorlar. Yani pompalı tüfekle gitmiş. Şimdi bu aslında bunun önlenmesi gerekli. Yani çünkü bu bir değil iki değil. Bakın şöyle birkaç tane sıraladım. Bakın Adana'da pompalı tüfek. Esenyurt'ta Starbucks şubesine saldırı. Sayıyorum. Diyarbakır'da saldırı. 2 gün kapalı kalmış Starbucks. Kahve zincirinde işte protesto. Filistin bayraklarıyla Starbucks'a girip kahvelerini çöpe attılar. Ya şu bir çırpıda bulduğum, bir basit bir aramada bulduğum Starbucks şeyleri. Ya sadece Starbucks'a odaklanmışlar ama hani işin ilginç kısmı Starbucks'ın sahibi de Katarlı arkadaşlar. Yani sadece bir zamanlar CEO'su Yahudiymiş. Howard Schultz Yahudi kökenliymiş. Ama onun dışında hani doğrudan bir bağı yok. Yani çok enteresan. Hakikaten bakın boykot güzel bir eleştiri, güzel bir geri adım attırma yöntemi, demokratik bir hak. Ben katılıyorum, boykot yapılabilir, yapılmalıdır. Yapılalım, yapalım İsrail mallarını ama almayacaksınız ya, alıp dökmeyeceksin ya da birileri onu tercih ediyor diye o insanın tercihine gidip de terörize edemezsin. Yani çok enteresan. Neyse, hani keşke hani protestonun da kıvrak zekalısına ihtiyacımız var. Hani Gezi döneminde vardı ya, yani gerçekten ona ihtiyacımız var. Ya da bir yaptırımı olacak. Ya siz gemileri gönderip oraya çelik bilmem ne satmaya devam ettikten sonra isterseniz Starbucks basın, şey yapın, hiçbir faydası yok. Bu arada ben kaçırdım. Fırat ne dedi arkadaşlar? Ben kaçırdım ya. Yayınları beğenip paylaşın. Aynen. Arkadaşlar en son bir video paylaştım. Burada yayınımıza bir beğeni tuşuna basalım. Ya gerçekten güzel bir içerikti. Kısacık, sıkmadan çok önemli sorular sorduk. Niye o yayını girip beğenmiyorsunuz? Yiyin efendiler yiyin. Aksırıncaya tıksırıncaya kadar yiyin diye bir başlığımız vardı. Ya onu bir beğenin. İzlemesi çok düşük kaldı. Hani emeklerimize biraz gözden kaçıyor gibi duruyor. Bakalım. Evet. Şimdi geliyoruz. Bu Erzincan İliç'teki olayı anlatacağım. Biraz bugün yayın koptu, geldik vesaire ama tekrar özür diliyorum. Bir yandan da evime eşyalar geliyor. İçeride ustalar vardı. Ben yayın yapmaya devam ettim. Hani iptal etmek istemedim. Çünkü buraya gelen 40 kişi 40 kişi. Benim için geliyorsa her şeyimi bırakıp, ama herhalde orada bir kabloya mobilyalar şey oldu. Kabloyu kopardı. Bir şey oldu. Neyse. Şimdi geri geldik. Şimdi Erzincan İliç, ama bakın bu İliç'teki bu mesele tüm Türkiye'yi, sadece o bölgeyi değil tüm Türkiye'yi etkileyebilecek bir mesele. Ama skandal bir haber Pelin Ünker'in, Deutsche Welle Türkçe'den Pelin Ünker'in haberi.
7,2 milyon dolar borcu silinmiş ya. Ya inanılır gibi değil. Erzincan İliş'te yol açtığı siyanür sızıntısıyla, hatırlayın siyanür havuz patlamıştı, siyanür sızmıştı ki bir sürü kimyasallar kullanıyorlar. Şimdi ayrıntılarını aktaracağım. Anagold'un vergi borcunu silmişler. Bebek bezine vergi getiren, tuvalet kağıdına vergiyi yükselten, deterjana %20 vergi koyan iktidarımız yine bizim topraklarımızı siyanüre, zehre boğan, toprağımız, nefesimiz, havamız, yani her şeyimizi zehre boğan bu şirkete 7,2 milyon dolarlık vergi borcunu silmiş. Ve bu bölge deprem bölgesi. Ve alınan uzman raporlarına göre her 100 yılda bir ciddi bir deprem yaşıyor. Ve 84. yılında, yani o periyot tamamlanmak üzere, yani bir deprem bekleniyor. Ve bu altın madeni, bu siyanüründen tutun bilimum zehirle ayrıştırılan bu altın madeni tam da fay hattının üstünde, tam fay hattının üstünde. Olası bir depremde bu ortaya çıkabilecek zehirleri siz düşünün. Şimdi haberin ayrıntısına giriyorum. 209 milyon liralık, yani 7,2 milyon dolarlık vergi borcu silinen bu şirket Erzincan İliş'te neler yaptı? Gelin bir anlatalım. Erzincan İliş'te siyanür sızıntısına yol açan ancak ruhsatı iptal edilmeyen Anagold'un vergi borcu silindiği şirketin Kanadalı ortağının bilançosunda ortaya çıktı. Yani biz yine buradan öğrenmiyoruz. Yine yurt dışı kaynaklardan, Kanadalı şirketin bilançosundan Türkiye tarafından vergi borcunun silindiğini öğreniyoruz. Rakam 209 milyon lira. Daha önce burada biliyorsunuz bir ÇED raporu ortaya çıkmıştı. İptal davaları açılmıştı. Çöpler Kompleks Madeni'ni işletiyor Anagold Madencilik ve %80'i SSR Mining'e ait, %20'si ise Çalık grubuna ait. Yani büyük çoğunluğu yabancı bu şirketin ve bu işte vergi borcu, bulunan vergi borcu kendi beyanlarında görünen tutara bakıldığında vergi affı 7,2 milyon dolar tutarında vergi, faiz ve cezası sıfırlanmış. Bakın işte asıl vurgun bu. Biz tam futbolcular ne yaptı vurgun, Dilan Polat bilmem ne. Asıl vurgun bu. Bebek bezine vergi koyan devlet Anagold'un hem de topraklarımızı zehirleyen bu madencilik şirketinin 7,2 milyon dolar vergi borcunu sıfırlamış. Ve 9 aylık geliri de 323 milyon dolarmış. Yani bakın gelirinin biraz azında vergi borcu silinmiş. Şimdi bunlar siyanür ve pek pek çok çeşitli kimyasalla birlikte üretim yapıyorlar. Bakın 2019 yılında siyanürlü üretimden 39 çeşit kimyasal, sülfürik asit, siyanürle üretime geçilmiş bu bölgede. Anagold Ağustos 2023'te ÇED gerekli değildir kararıyla maden sahası içindeki açık olan ocak alanına bir bölüm daha eklemek için onay alıyor. Yani maden sahasını genişletiyor. Maden sahasını genişletiyor. Sonrasında ÇED raporunun iptali için dava açılıyor. Bilirkişi heyeti incelemesi yapılıyor. İşte TMMOB ve İliç'te siyanürlü altın çıkarılmasına karşı çıkan köylüler, Sedat Cezayirlioğlu var biliyorsunuz, işte çevreci aktivist, o bölgede bu davaları ve raporları hazırlatan bir kişi. ÇED iptal davası reddediliyor, açılıyor ve reddediliyor. Sonrasında Danıştay bunu bozuyor ve Danıştay 6. Ceza Dairesi yeniden bir bilirkişi tayin ediyor bölgeye. Nitekim işte incelemeler yapıldı en son, ama işin ilginç tarafı burası, işte ÇED raporu ne diyor? Hani ona da bir bakalım sizlere bir dakika. Şimdi siyanürlü solüsyonlar çevreye yayılmış burada. Siyanür miktarı yaklaşık 8 kilogram. Böyle savunuyor kendisini. Bilimum çeşit kimyasal kullanıyorlar burada. Ve bakın o kısmı bulmak istiyorum. Bakın. Fırat Nehri'nin en yakın etkilenebileceği alan özelliği taşıdığı söyleniyor. Deprem riski üzerinden. Ve Fırat Nehri'nin etkilenmesiyle birlikte nehir adı üstünde geçtiği yol boyunca da geçtiği güzergahları da etkileyebileceği söyleniyor. Ve işte bu zehirlerin havaya tekrar püskürtülmesiyle, o havuzda çünkü püskürtme cihazları var. Püskürtülmesiyle atmosfere yayılıyor. Artık bulutlar nereye taşırsa, memleketin hangi bir ücra köşesine taşırsa oraya kadar gidebiliyor. Toprağa işleniyor, yediğiniz gıdalara işleniyor ve kanser vakalarının patlama yaşanabileceğini, bakın burada ciddi bir mücadele var. Türk Tabipleri Birliği'nden, Türk Toraks Derneği'nden ve İTÜ'den rapor hazırlatmış bölge halkı. 3 ayrı rapor. Ama maalesef birileri bu şirketi vergi borcunu sildiği gibi faaliyetlerine de devam etmesine göz yumuyorlar. Ve bir de deprem riski var dediğimiz gibi çok ciddi. 1939 yılında 7'den büyük bir yıkıcı deprem oldu bu bölgede, Erzincan. Ve 100 yıllık bir periyot var, tekrar ediyorum, bu periyodun da 84. yılında. Bakın diyorlar ki 66 milyon ton zehirli sülfürik asitli siyanürlü 39 çeşit kimyasallı zehirli atık sadece Fırat Nehri'nde sınırlı kalmayacak. O bölgeyi komple etkisi altına alacak. Hatta sadece ülkemiz değil, Irak, Suriye, yani komşu İran, komşu ülkeleri bile etkileyebileceği söyleniyor hakikaten. Böyle de bir durum. Yani size, bana, bize vergilere zam getirirken Mehmet Şimşek 3 kuruş acaba 7508'e mi çıkar, 10'a mı çıkar derken bu Anagold şirketinin Erzincan İliş'te siyanür sızıntısına neden olan bu şirketin 7,2 milyon dolar borcunu silmişler. Böyle de bir durum var. Evet, süremizi taşmışız, aşmışız. Bugün biraz sıkıntılar yaşadık. Kusura bakmayın. Sizleri çok seviyorum. Yayınıma destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bugün kopukluklar yaşadık. Evet, farkındayım ama evet ortağı da var. Aynen. Çalık grubu %20'sine ait Üstün Bey. %20'si Çalık grubuna ait. Yarın yine aynı saatte buluşalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.